Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere korku oyunu Maze oynuyoruz. Oyuna başla. Küçük ama bayağı bir küçük ekran ya. Biz bunu oynayamayız. Ben anlamam. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar küfür etmeyecektim, pardon, çok çok pardon çok. <laughs> Bu videoda aşırı küfür olabilir. Size şimdiden söylemek istedim. Ah, ah, ah. Oyunu gerçekten bilmiyorum. Arkadaşım oyna tavsiyesiyle oynadım. Hadi gel, inşallah bir yere çarpmam. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim, hadi. İnşallah çıkmaz. Çok korkuyorum şu an mikrofonda, işte mikrofon diyorum, kulaklıkta bayağı bir ses var. Sikeyim babanı sikeyim. Amcanı sikeyim. Tövbe tövbe yarabbim. Aman sen bana sabır ver. Çok pardon. Çok pardon arkadaşlar ama altıma sıçtım gerçekten. Bu oyunu Bu oyunu oynamayın. Kalp krizi geçirsiniz yemin ediyorum. Oh. Göğsüm sızlıyor lan. Evet arkadaşlar, hepinize hala şoktayım. Hepinize iyi oyunlar arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı sosyal ağlarda arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Bu videoda çok konuşamadım ha. Bir korku oyunu konsantre oldum. Çok fena. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.